Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta devam ediyoruz. Kapat şunu. Arkadaşlar, en son Godspeed şeyini yaptıydık. Bir tane arkadaş demişti ki güncelleme modu, güncelle saati demiş. Saat ayarlarından çık. Bu ne la? Ha, galiba saati çıkartıyor. Aynen. Bunları çıkarmak lazımdı. Aynen. Sonra bakıyorum. Evet, gene 30. 30'a ulaşınca zırhı tekrardan giyeyim. Çantayı da tak. Etrafta dolaşalım bakalım. Saatin güncellenmesini bekliyoruz. Bu sırada yavaş yavaş özel güçler toplamaya başlayacağım. Mesela örümcek adam gücü falan filan toplayacağım. X'e bastım ne oluyor diye. Böyle ses çıkartıyormuş. Bu sırada random dolaşıyorum ha. De oğlum, burada ne ordu varmış ya. Burası başka bir alev ejderhası mekanı. Mavi ağaç falan filan var. Koyunlar. Şurada bir yerde yeni bir köy yok mu ya? Vampir ormanı. Başka bir ateş ejderhası. Uğraşmayacağım artık ateş ejderhalarıyla. Örümcek adam yetenekleri falan almak istiyorum ya. Burada ne var? Tüh, keşke başka bir çekiç olsaydı. Ha, köy buldum. Peki o, ha, şu evden var.
Şuraya da bir bakıvereyim. Ekmekler, elmalar. Bir de kazmayı alayım. Madenciye falan veririm. Bir de sabah yapayım ya. Gece gece yolculuk hiç olmuyor. Heh, de şöyle. Bu kutularda da alüminyum. Ne işe yarıyor bu alüminyum? Böyle bir şeyler. Bu çubuk ne işe yarıyor? Tamam, çubuk lazım olabiliyormuş al. Yok, silah kullanmayacağım. Bu ne la? Mavi printer bir şeymiş. Neyse, bu ne işe yarıyor? Böyle makineler. Yukarıda bir şey yok değil mi? Aynen, hiçbir şey yok. Şu saat bir güncellensin de. Şuradan örümcek alacağım. Daha doğrusu örümcek adam yeteneği. Bu sırada 100 ya. Herhangi bir efekt var mı diye bakıyorum, yok. Sırada şunları falan el koyayım. Bu güncelleme için lazım olabilir. Sonra kitaplığı alayım. Şu şalteri neler yapabiliyoruz? Hortum başlığı. Engineer Manual diye bir şey. Yapabilirim bundan. Random basıyorum da hiçbir şey anlamıyorum. Copper. Silver. Uranyum. Nikel. Madenleri gösteriyor. Silver söylediydik. Lead. Alüminyum. Bunlar varmış. Aha. İşte oldu. Şimdi kod 10. Saat böyle ele geldi. Normal. Şimdi şuraya gireceğim. Örümcekler. Tamam lan, yeter.
Bırakın lan peşimi. Bakın kötü olacak ha. Örümcek adam kıyafetinin şeyi de geldi. Bak oğlum. İlla kaşındın. Şimdi şırınga yapacağım. Tin lazım. Tin vardı sanki. Silver da vardı. Her şey varsa şu sesten nefret ediyorum ya. Neyse, örümcek adam yetenekleri var. Bir eve şundan alalım. Şimdi bu örümcek adam yeteneklerini kaybetmek istemiyorum. Şunu al, şunu koy. Örümcek adam malzemeleri yapmaya başlayacağım. Sonra da şunu da at gitsin. Gold Speedo. Gerek yok. Şimdi ilk önce dur. İki tane demire ihtiyaç olacak. Aldım. Sonra lead neredeydi? Dur, tin lazım olacaktı değil mi? Evet. İki tane varmış. Gene mi fırtına? Weather clear çekeyim de. Zaten birazdan donmaya falan başlar. Kitap dursun. Şu sandıkta. Şu kitapta dursun. Boş yer kaplıyor. İpleri koy. Örümcek adam yetenekleri yok değil mi? Evet. Şurada tinleri çoğaltacağım. Sonra bir de silver lazım değil mi? Silver. Ha, burada. Bir tane. Burada iron palet kalmış. Bu tinden lazım değil mi? Evet. Şimdi şeyi kopyalayacağım. Tini. Ve dedim. Bak gene karıncalar geliyor. Örümcek adama dönüştüğüm için yumruğumun gücü birazcık daha arttı. Şimdi gene şöyle bir açıyla güm.
Şöyle bolca topla artık. Çünkü yavaş yavaş süper kahramanların özel güçlerini toplayacağım. Bu sırayı da yanlış hatırlamıyorsam bu şırıngayla saatin gücünü de alabiliyoruz. Yani saati çıkarmak için bunlardan yapsanız da yeterli oluyor. Direkt de bir tane bak bulduk ha. Bu kazma cidden iyi kırıyormuş lan. Bunu böyle direkt kullanmanın başka yolu var mı? Isıtmadan kullanma yolları diye bakıyorum. Şunu nasıl yapıyoruz ki ya? Ne vuruyor lan? Bak kardeş. Senin türüne tek atıyorum. Tabii vurabilirsem. Şurada az kaldı. Şunları da toplayayım, bitecek. Şöyle iyice bitirelim. Sonra kötü gözlük, kötü görüntü falan filan oluyor. Sıkıntı. Şuradan bir tane değil birkaç tane şırınga yapmayı planlıyorum bu arada. Neyse şimdi şuraya gitmeye devam. Şimdi ısıt bakalım. Dur bir de bunların şeyi lazımdı değil mi? Evet, dönüştürülmüş halleri. Onun için de çekiç lazım. Çekiç için de iki tane bundan. Biraz daha bundan. Şimdi şunu şöyle bir tane bozdur. Ben de bir anlık fazla vardı diye hatırladım sonradan. Şöyle şuradan şöyle biraz daha al. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle birkaç tane yaptık.
Dur lan, biraz daha yaparız. Şöyle bir tane daha yaptım. Şimdi şu örümcek adam yeteneğini bir alayım. Aynen, Spider-Man Powers. Sonra dur şu zırhı bir bırakayım. Güzel, saati taktık. Sonra şöyle herhalde aktive etmek gerekiyor. Tüh ya, baklıymış. Ben basıp durmuyorum, basılı tutuyorum. Neyse, süper kahraman yeteneği bulma fırsatları yakaladım mı saati çıkartacağım. Zaten artık istediğim gibi çıkartabiliyorum. Dur bir çerçeve yapıp sonraki aşamada şunu yapmayı planlıyorum da bunu bulmam lazım. Ve cidden bir tane şey lazım. Dur, çerçeve nasıl yapılıyordu? Glass dedim. Ah, şunu arıyorum. Ha, camları dümdüz öyle koyuyoruz, tamam. Cam vardı diye hatırlıyorum. Hayda, donmaya başladı. İki tane de kum. Şu iki kumu ısıt. Şunları şöyle koyduk mu bu camlar. Sonra şöyle koyduk mu? Dur. Yok da. Lan yanlış şeymiş bu. Yok yok, al. Yanlış şey yapıyorum. Bu değil, çerçeve lazım. Çerçeve nasıl yapılıyor?
Dur. Şöyle bir yol izlesem. Yani yoksa G moddan falan mı alınıyor sadece? Dur, bunu bir kontrol yapacağım. Şurada aşağıya gittiğimizde Frame. Ah be, gene donmaya başladı. Frame dedim. Şu. Oo, bu ne karışık şeymiş lan. Peki. Yok lan. Yanlışlıkla aldım. Obsidiyenin etrafına bu. Tamam, yapayım ondan. Hadi ama donma. Bakayım, video 17 dakika olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Şunu kapatıp tekrar açacağım. Kapattım şu anda. Nedense videoyu alınca böyle yapmaya başlıyor ya. Video dışında hiçbir şey olmuyor. Şu anda yüklenme aşamasında. Şimdi ekran gelir. Mojang yazısı gözüktü. Evet, modları yüklüyor. Addon pack'leri falan kontrol yapıyor. Ve hadi. Hadi 6 oldu. Son yüklemeymiş. Ve 7. Gir bakayım V'ye. Dünya yükleniyor. Zemin inşa ediliyor.
Ve evet. Buradan bir tane obsidyen. Gemot'tan çık. Lan. Hı. Şuradan al bir tane altını. Bunu yanlış yere koymuşum diyecektim de. Ya da yok lan. Şuraya koyayım. Buraya dur. Tamamdır. Lan gitti lan. Ben bu saati bunun neresine koydum? Lan. Yalnız güzel oldu ha. Aga. Gmod yüzünden. Dur bir tane X. Ben o örümcek adamı kopyaladım. Daha doğrusu aldım. Spy kıyafetini falan almıyorum. Tamam. Şuradan örümcek adam için malzemelere bakayım. 2 tane örümcek gözü kolay. 5 tane bundan. Şimdi 5 kırmızı. 8 daha 13. 20. 24 tane kırmızı. Tabii Wither Clear da çık gitti. Tamamdır. Şimdi 24 tane kırmızı. 2, 7, 11, 12 tane mavi. Dur. Şu üstü bir boşaltayım ya.
Fazla dolu olunca pek bir şey yapamıyorum. Sonra şuraya şu. Şuraya şu çubuklar. Dur. Bir de printer'ın yapılışına bakayım. Bu ne la? Space Gun. Mavi printer yani bu lazımmış. 3 tane düğme, 3 cam. 3 cam. Düğme şey mi diye bakıyorum. Tabii değişip durduğundan. Evet, normal. 3 tane şöyle dönüştür. Tamam, gönderdim onu. Isıt şunları da. Tamam, bunlar ısındı. Ne çıkacak ben de merak ediyorum. Bunu da şuraya koyuvereyim. Böyle bloklar koyabiliyoruz ama Engineer Blue Printer diyor. Bunlar çıkıyor da bunları ne yapacağız? Bunun içinde ondan da yapayım bir. Şimdi bir tane şey, sonra bir tane altın, iki demir, bir tane altın, iki demir, sonra Ender Pearl yapabiliyor muyum? Evet. Böyle alıp böyle koyabiliyorum ama Bunu nasıl çalıştıracağım ya? Start Edge. Dur. Şöyle star. Bunlar ekliyor da. Hologram. 3D printer. Vallahi tamam, bu taşı hallettik. Şunu galiba nereden bulacağız hiçbir fikrim yok. İşler karışık. Bunlar yapılmıyor. Sadece şu ikisi yapılabiliyor. Güç kaynağı falan mı lazım ki? Şöyle güç verici. Bu ne la? Power Glove. Güç eldiveni. Böyle bir ya ok. Bu ne la? Power Lantern. Deadpool Power. Sonra Feston koy falan filan değişik şeyler. Şu camlarda neler yapılıyor? Onlara da bir bakayım. Omnitrix'e yeni şey. Dur. O V2 kostümü yapacağım. V2 deyince çıkıyor zaten. De yapımı için daha çok şey var lazımmış. Neyse. Bunu da yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Bu sırada ben şunu da bir dönüştüreyim. Ah, gene donuyor. Tamam. Video bugünlük de bu kadar olsun. Dur. Mide bulantısı efekti var mı diye bakıyorum. Yok gibi. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadardı diyordum ama eğer daha fazla Supercraft istiyorsanız like atın ve abone olun. Kapat lan şu yağmuru.
Zaten yeterince donuyor. Neyse arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.